Merhabalar, bugünkü videomuzda BİLGİSAYARLI MOBİLYA RESMİ dersinin ecza dolabının izometrik perspektifi çizimi konusunun uygulamasını yapacağız. Bunun için öncelikli olarak ekranımızı izometrik perspektif çizimine konumuna uygun hale getirmemiz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz da sağ ve sola doğru giderken çizgilerimiz 30 derecelik açıyla gitmesi gerekiyor. Bunu ne yapabilirsiniz? Burada düz bir çizgi çizip 30 derecelik bir açıya göre rotate ile çevirdiğiniz zaman hani o çizgiyle devam ettirip de çizebilirsiniz ama AutoCAD'in şöyle bir özelliği var. Şuradaki oku tıklıyorsunuz. Snap Setting. Şuradaki izometrik snap'ı seçip OK dediğiniz zaman artık çizginiz 30 derecelik açıyla ve dik çizgiyle çizilecektir. Line'ımı seçiyorum. Çizimime başlayacağım. Şuradan önce yan görünüşümü çizeceğim. Derinlik 12 birim. Enter diyorum. Evet, bakın yukarıya doğru çıkmıyor. Ya şuradaki yönlerden değiştiriyoruz. Örneğin şunu seçtiğiniz zaman artık dik bir şekilde yukarı doğru çıkacaktır. Veya F5'e basarak da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yukarıya doğru 50 birimimiz var. Şu yönde 12 birim. Aşağı doğru getiriyorum. Yakalıyorum köşeyi ve sağ tıklayıp Enter deyip bitirdim. Evet, yan görünüşümüzü çizmiş olduk. Yani şu görünüşü çizmiş olduk. Şimdi şu kalınlığı vereceğiz. Kalınlığı vermek için de şu iki çizgiyi seçeceğim. Evet, bakın sağ tarafa doğru gitmiyor. F5'e bastığım zaman yönünü değiştirmiş olacağım. Evet, 2 birim giriyorum. Şimdi ecza dolabımızın şu genişliğini vereceğiz. Yine şu iki çizgiyi seçiyorum. Kaç birim yazıyor? 35 birim yazıyor. Onu girdim. 35 birimi girdim. Tekrar kopya objemi seçtim. Bu sefer sağdaki kayıtımın kalınlığını vereceğim. 2 birim giriyorum. Evet, yan kayıtlar bitti. Şimdi şu iki noktayı birleştirirsek arka çizgimizi tamamlamış oluruz. Daha sonra da şuradaki çizgilerimizi tamamlarız. En aşağıdaki de çizgimizi birleştirdiğimiz zaman dış kısmını çizmiş olduk. Şimdi şunları ikişer birim üst ve alt kayıtın kalınlığını vereceğim. 2 birim. Bakın aşağı doğru inmiyor. F5'e basıyorum. Aşağıya doğru 2 birim girdim. Aynı şekilde alt çizgiyi de yukarıya doğru 2 birim girdim. Şimdi şu çizgileri trimlemem gerekiyor. Çünkü hatırlarsanız net resmini çizerken şuraları trimlemiştik. Yine aynı metodu uyguluyorsunuz. Yani hani değişen bir şey yok. Nasıl ön görünüşü çiziyorsanız burada da izometrikte ön görünüşü yaptığınız işlemler aynı olacaktır. Evet, sağ tıkladık ve enter dedik. Şimdi ara raflarını çizeceğim. Hatırlarsanız ara rafları çizerken şunları 4 bölmeye ayırmıştık. Burada da aynı şekilde 4 bölmeye ayıracağım. Önce şöyle bir ortadan çizgi çiziyorum.
Ve hangisiyle bölmüştük? Divide komutuyla bölüyoruz. Çizgimi seçiyorum ve 4 bölme diyorum. Şu an çizgim 4 bölme şeklinde bölünmüş durumda. Şunu sildim mi daha net anlaşılır. Bakın şuralarda noktalar gözüküyor. Şimdi bakın şurada yapacağımız işlem şu. Şunu yakalıyorum. Aşağı doğru indiriyorum. Evet, indirdim. Enter diyorum ve copy obje ile şu 3 çizgimi aşağıya doğru ara raflarımızın kalınlığı 1.7 1.4 olacağı için 0.7 bir tarafa copy obje ile 0.7 öbür tarafa da move ile kaydıracağım. Bu yönde 0.7 copy obje ile kaydırdım. Diğer yönde de şu çizgileri seçiyorum. Move ile 0.7 birim kaydırdım. Bakın ortadaki çizgim kayboldu. Bir daha hani silmek için uğraşmıyorum. Bunu da copy obje ile silebilirdik. Taşıyabilirdik. Sonra ortadaki çizgileri silmemiz gerekirdi ama bu şekilde çizgileri silmemize gerek kalmadı. Şimdi şurada bir dikmemiz var. Şu dikmeyi çizeceğim. Bunu da hatırlarsanız şurayı 1, burayı 2 olarak düşünmüştük ve 3'e bölmüştük şu alt çizgiyi. Yine divide'e tıklıyorum ve şurayı 3'e bölüyorum. Şimdi şu orta noktadan yukarıya biraz çıkartacağım yukarıya. Ya trimle silersiniz ya da şöyle yapabilirsiniz. Hani şurayı yakalayıp şurayı yakalayacağı için düz bir çizgi elde etmiş olursunuz. Yoksa diğer türlü hani burayı ilk yakalamaya kalksaydık çizgimizi çizerken mutlaka sağa sola kayma olacaktı. Bu da çizgimizin eğik olmasına sebep olacaktı. Düzgün bir resim elde edemeyecektik. Evet, tekrar raflarda yaptığımız işlemi de burada uyguluyoruz. Bir tarafa 0.7 birim copy obje ile, diğer tarafa da move ile 1.7 birim 0.7 birim kaydırıyoruz. Ve yine trimle fazla çizgilerimizi sileceğiz. Önce şurayı siliyorum. Şurayı siliyorum. Şurayı siliyorum ve enter diyorum. Şimdi şuradaki derinlikleri vermemiz gerekiyor. Onun için de şunu yapacağız. Evet, şurayı seçtim. Bakın şu köşede bir derinlik oluşacak. Şu köşede bir derinlik oluşacak. Şu köşede, şu köşede ve şu köşede bir derinlik olacak. Ama ne olacak? Şuradaki çizgilerimiz olmaması gerekiyor. Bunu da trim'i seçiyorum. Çünkü biliyorsunuz parçaların arkasında kalan çizgiler gözükmez. Net resim çizerken bunları biz kesik çizgiyle gösteriyorduk. Evet, bunu da sildiğimiz zaman gövdemizin çizimi hazır oldu. Görmüş olduğunuz gibi bir derinlik verilerek çizilmiş resmimiz oldu ve buna biz ne diyoruz? İzometrik perspektif diyoruz. Şimdi kapağı çizmeye geleceğiz. Kapağı da hatırlarsanız şuralardan birer 1.8 mm, 1.8 birim diyelim kaydırmıştık. Yine aynı işlemi yapacağım. Şuradan 1.8 içeriye doğru kaydırıyorum. Şu yan çizgimi de 1.8 kaydıracağım.
Evet, kaydırdık. Bu iki çizgimi ben kırmızı yapmak istiyorum. Çünkü hani kafamız karışmasın diye şuradan kırmızı yaptım. Bundan sonra çizeceğim çizgiler de kırmızı olsun. Evet. Şimdi kapağımızın sadece şu iki kenarını, derinliğini verdik. Şunları bırakacağım. Bunları daha sonra çizeceğim. Şimdi kapağın bir derinliği var. 1.4 demiştik. Yarısı içeriye giriyor, yarısı dışarıda. Dışarıda kalan kısmı yine 0.7 birim yapacağız. Onun için şu yana gelmesi için F5'e bastım. Yine 0.7 dedim. Evet. Şu benim kapağımın dışarıdaki derinliği olacak. Ama önce şuradaki iki noktamı siliyorum. Bakın bir köşeden başladık. Yani hani diğer taraflara daha dokunmadım. Sildim. Kopya obje ile şu iki çizgimi seçip şuradan yakalayıp şuraya taşıyorum ve üst ve yan kalınlığı vermiş oldum. Şimdi şurayı vereceğim. Onun için de şununla şunu taşıyacağım o tarafa ama ne kadar taşıyacağım? Şuradaki ölçü kadar taşıyacağım. 5, 21,5, 5 daha 31,5 yapıyor. Yani 31,5 birim taşıdığım zaman şuradaki ben kapağımın genişliğini de elde etmiş olacağım. Şunu seçiyorum kalınlığı ve şunu şu noktadan yakalayıp, evet o yöne gitmiyor, o yüzden F5'e basıyoruz. Şu yönde 31.5 birim kaydırdığım zaman şurada ben kapağımın genişliğini de elde etmiş oluyorum. Trim'e basıyorum. Şunu, şunu ve şunu sildim. Şimdi bir tek alttaki çizgim kaldı. Alttaki çizgim de yine aynı şekilde. Bu sefer üstteki çizgimi aşağı yollayacağım. Onun için kaç birim yollamam gerekiyor? 37, 5, 5 daha 47 birim yollarsam kapağımın yüksekliğini elde etmiş olurum. Yine bakın köşeyi seçtim. Bu sefer üstü seçiyorum. Aşağıya yollayacağım. Bakın aşağı gitmiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Ya şuradan ya da F5'e basarak yönünü değiştirdim. 47 birim aşağıya kaydırdım. Bakıyorum nasıl oldu. Evet, şu uzun çizgilerimi sileceğim. Sildim, sildim ve şurayı da siliyorum. Şurayı da sildim, burayı da sildim ve kapağımın dış çizgilerini elde etmiş oldum. Şimdi şuradaki profil kalınlıklarımızı, genişliklerimizi çizeceğiz. Onlar için de 5 birim almamız gerekiyor. Yine kopya objeyi seçiyorum. Şu önce üst çizgilerimi çizeyim. Kopya objemi seçtim. Aşağıya doğru 5 birim kaydırdım. Alttaki çizgimi seçtim. Yukarıya doğru 5 birim kaydırdım. Şimdi yan çizgilerimi de bakın öndeki çizgiyi seçiyorum. Evet, şu yönde 5 birim kaydırdım. Şunu da aynı şekil sola doğru 5 birim kaydırdım ve genişliğini çizmiş oldum profillerin. Ama şurada dikkat ederseniz şu düz bir şekilde devam ediyor. O yüzden şu çizgilerimizi trimlememiz gerekiyor. Sağ tıklıyorum ve şunları trimleyeceğim.
Şurayı da trimliyorum. Çizgimiz kalmasın sağda solda. Trimledim. Şurayı trimlemeyecektik. Orayı şöyle uzatayım. Evet, yanlış yaptık. Orayı düzelttik. Şimdi kapağımızın iç derinliğini vereceğiz. Onun için de yine çizgimi seçiyorum. Bakın gitmiyor. Ne yapıyorduk? F5'e basıyorduk. 1.7 demiştik. 1.4 demiştik. 1.4 diyoruz. Enter diyoruz. Evet, çizdi. Şimdi dik bir şekilde yukarıya da çizeceğim. Çizdim. Bakın fazla çizdim. Fazla çizgimi alıyorum. Şurayı yakalıyorum. Şimdi şu alt çizgimi çizmem gerekiyor. Evet, yine yönünü değiştirmemiz gerekiyor. Hemen F5'e basıyoruz. Yine biraz fazla geçiriyorum. Ve yine ister bu şekilde yakalarsanız isterse trimle yapabilirsiniz. Evet, kapağımızın derinliğini de verdik. Şimdi ne dedik? Katı cisimlerin arkasında kalan çizgiler gözükmez. O yüzden kapağın arkasında kalan çizgileri de silmemiz gerekiyor. Ben önce trimle şu köşeyi sileceğim. Bakın. Dikkat ederseniz önce şunları siliyorum. Yani daha sonra silgi komutuyla fazla çizgileri sileceğim. Daha rahat olacak. Evet, bakın şu an kopardım şu çizgiyi. Onu artık silgiyle silebilirim. Evet, bakın şurası üzerine binmiş. Aynen yukarıya kadar devam ediyorum burayı. Evet. Şurası silinecek. Bura gözükecek. Bura arka taraf gözükmeyecek. Şunu da bakın şurada gözüken bir yer yok. Oraya dokunmuyorum. Şurayı. Evet, bu da komple gidecek. Bakın şurayı da ayırmamız gerekiyor. Evet, burayı da ayırdık. Ve şimdi silme komutuna geçebilirim. Silme komutuyla artık sileceğim yerleri sileceğim. Şunu sileceğim. Şu, şu. Aynı şekilde şurayı da alalım. Evet, kapağımızın arkasında kalan kısımları siliyoruz arkadaşlar. Şurayı trimlemeyi unutmuşuz. Evet, şurayı siliyorum. Şurayı siliyorum. En son yine bakarız yani hani unuttuğumuz yer var mı yok mu diye. Evet, sildim. Şurası kalmış. Burayı da siliyorum. Siliyorum. Evet, şurayı sileceğiz.
Sildim. Bir şurası kaldı. Orayı da ne yapmamız gerekiyor? Trimle hemen şurayı trimleyeyim. Şurayı da trimlediğim zaman. Evet. Şurada bir noktamız kaldı. Yardımcı noktamızda hatırlarsanız şu dikme çizgiyi çizerken koyduğumuz noktaydı. Evet, görmüş olduğunuz gibi izometrik perspektifte evet, şurada da bir fazla çizgimiz var. Çünkü bu çizginin devamı gözükmez. Evet, şuraya da şunu da unutmuşuz. Şuradan yakalıyorum. Şurayı yakaladım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kapağı da çizdik. Bir tek kulp kaldı. Kulbu şurada çizip daha sonra taşıyacağım. Hemen çizimimize geçelim. Kulbumuzu 2 yapmıştık hatırlarsanız. Şu yönde de 2 yapalım. 2. Bakın önce üstü çiziyorum şu an. 2 dedim ve enter dedim. Aşağıya doğru 7 birimdi. Bakın F5'e basıyorum. Yönü değişti. 7 birim diyorum. Evet, yine F5'e basıyorum. Şu yönde 2 birim gelecek. Yukarıya doğru getiriyorum ve bitiriyorum. Bakın çizgi kullanmadan da şunu da yapabilirsiniz. Hani eliniz zamanla alışarak bakın şöyle kopyalayarak çizginizi, izometriğinizin çizimini bitirme imkanınız var. Evet, çizdik. Şimdi bunu ben uygun yere taşıyacağım. Bakın seçtim. Şu noktanın ortasını yakalıyorum. Ve geliyorum şu noktanın ortasını yakaladım. Biraz sağ tarafa doğru kaydıracağım. Ne kadar kaydıracağım? Bakın şu ortayı yakalıyorum. Sağ tarafa gitmiyor. F5'e bastım hemen. Ne kadar kaydırmam gerekiyor? 5'ti benim kapağımın profilinin kalınlığı. 2.5 kaydırırsak tam ortasına yerleştirmiş oluruz. Ama şuradaki çizgiler arkasında kaldığı için onlar da gözükmeyecek. Onları da trimleyerek evet, trimledik. En son kapağımızın rengini kırmızı yapmıştık. Hani rahat anlaşılması için onu da beyaz yaparsak ve böylelikle izometrik perspektifimizi çizmiş oluruz. Tekrar ekranımızı eski haline getirmek için yine şuraya basıyoruz. Snap Setting. Şunu tıklayıp OK dediğimiz zaman artık normale döndü. Şunun altına da yazalım. İzometrik perspektif şeklinde, izometrik perspektif. Evet, böylelikle bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Teşekkür ediyorum.